Şevval'in tehlikeli hamlesi insanlık gerçekten çok ilerledi, artık gözükmüyor. Ömer, Oğulcan ve Sarp, üstlerine yıkılan suçun şokunu yaşarken, köşeye sıkışan Akif de çocukların suçsuz olduğunu nasıl ispatlayacağını düşünür. Şengül, Orhan'a yeni bulduğu işinde yardımcı olmaya çalışır. Eren kuzenler ve dostları, ilk kez birlikte sahneye çıkmanın heyecanını yaşarlar. Yaşadığı duyguları Doruk'a ifade etmek isteyen Yasmin, hiç beklemediği bir durumun içine çekilirken, Ahmet ve Suzan cephesinde yaşanan gelişmelere iyice öfkelenen Şevval'in yaptığı kararlı hamle, Sarp ve Ömer'i dehşete düşürür. Eren ailesine şaşırtan teklif iyi insanlar daima kaybederler, çünkü adil dövüşürler. Ömer ve Sarp, Şevval'in yaptığı çılgınlığın dehşeti içindedirler. Oğulcan, eskiciye verilen tablonun, tüm Eren ailesinin hayatını kurtarabileceğinin hayalini kurarken, Yasmin ve Tolga cephesinde önemli gelişmeler yaşanır. Orhan ve Şengül, Orhan'a gelen beklenmedik teklif karşısında şaşkına dönerler. Akif, Nebahat'le olan ilişkisiyle ilgili radikal bir karar alır. Ahmetler ile Eren ailesi ve dostları, çıktıkları mutlu yolculukta, Ahmet ve Suzan'a karşı iyice gözünü karartan Şevval'in yapacağı son hamleden habersizdirler. Yapımcılığını Nazlı Heptürk'ün, yönetmenliğini Serkan Birinci'nin üstlendiği ATV'nin reyting rekortmeni Kardeşlerim dizisi hayatın karşılarına çıkardığı tüm sorunların üstesinden birlikte gelmeye çalışan, her şeye rağmen kopmayıp birbirlerinden güç alan dört kardeşin yaşadıkları zorlukları ve aşklarını anlatıyor. Yeni sezonuyla ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Cumartesi akşamlarına damgasını vuran Kardeşlerim dizisinin yeni sezon ilk tanıtımı yayınlandı. Tanıtım ile birlikte kadrosunda Su Burcu Yazgı Coşkun, Onur Seyit Yaran, Bilal Yiğit Koçak, Ahu Yağtu ve Celil Nalçakan gibi isimlerin yer aldığı dizinin 3. sezon yayın tarihi de belli oldu. Peki Kardeşlerim dizisi yeni sezon ne zaman başlıyor? Engi Medya imzalı ilk bölümü 20 Şubat 2021 tarihinde yayımlanan, yönetmenliğini Serkan Birinci'nin yaptığı, senaryosu Gül Abus Semerci tarafından kaleme alınan dram, gençlik ve aşk türündeki Türk televizyon dizisidir. Kardeşlerim 95. Bölüm fragmanı yayınlandı mı? Kardeşlerim yeni bölüm fragmanı çıktı mı? Kardeşlerim yeni bölümde neler olacak? Akif Atakul, Celil Nalçakan, bir Suzan'ın eşi, Nebahat'ın eski, Zümrüt'ün eski sevgilisi, Doruk, Melisa ve Kaan'ın babasıdır. İş insanıdır. Atakul Grup'un sahibidir. Dünyayı yönetebileceğine inanan, vicdan ve merhamet yoksulu bir insandır.
Şengül Aslan, Fadik Sevin Atasoy, Orhan'ın eşi, Aybike ve Oğulcan'ın annesidir.
Starts in
Orhan Eren, Cüneyt Mete, Şengül'ün eşi, Aybike ve Oğulcan'ın babasıdır. Eskiden Ataman Koleji'nde hademe olarak çalışmaktaydı. Merhametli ve iyi kalpli bir adamdır. Karısının, çocuklarının ve yeğenlerinin mutluluğunu istemektedir.
Go.
Ömer Erenli Yılmaz, Yiğit Koçak, Suzan'ın ve Ahmet'in oğlu, Süsen'in sevgilisi ve Harika'nın kardeşidir. Zeki, hırslı ama bir o kadar da duygusaldır. Hep zengin olmayı hayal etmektedir. Asiye Eren, Su Burcu Yazgı Coşkun, Hatice ve Veli'nin kızı, Kadir'in kardeşi, Emel'in ablası, Doruk'un sevgilisidir. Gururlu, dürüst, çalışkan bir kızdır. Suzan Atakul, Ahu Yağtu, Akif'in eşi, Kenan'ın eski eşi, Ahmet Yılmaz'ın eski sevgilisi ve Harika ve Ömer'in annesidir. Ayrıca Akif'in eski ortağıdır.
Go.
Nebahat Şen, Simge Selçuk, Akif'in eski eşi, Doruk ve Melisa'nın annesidir. Ayla'nın eski ortağıdır.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go.